Önce palamutlara yem oldular, sonrasında deniz suyu yeterince soğumadı. Hal böyle olunca Karadeniz'in nazlı balığı hamsi bugünlerde sofralarda pek görünmüyor. Fakirin protein deposu, sofraların baş tacı hamsi şu sıralar el yakıyor.
Hamsinin tanesi kaç lira kardeşim? yetmiş kuruş abi. yetmiş kuruş. Bana akşama on tane hamsi ayarla. Hadi eyvallah.
Hamsi bitti gibi bir şey yani.
Beni tutan olmasın, yiyen de doymasın deyimi Trabzon Balkali'nde gerçek oldu. Önce palamut, sonra deniz suyu sıcaklıkları derken hamsi tezgahlarda yerini alamadı. Tezgahlar boş kaldı ve hamsinin fiyatı el yakıyor.
Buna bir de bilinçsiz avlanma eklenince tekneler denizden boş dönüyor.
Düzensiz avcılık oldu geçen sene. Hamsiyi kırdılar yani. Hamsinin e, doğum yapacağı, üreyeceği yerde hamsiyi kırdılar.
Hamsiler yenge pahalı bugün yedi lira, bir buçuk on.
Burada kibrit çöpü, bu da hamsi. Gördüğünüz gibi bu kibrit çöpünden eşit yani. Bu hamsiyi bu sene tutarlarsa gelecek sene bu insanlar ne yiyecek? Bu hamsi kat, katliamına bir an önce dur demek lazım yani. Böyle olsa neyse, bunu herkes yer. Bu hamsi, hamsi çok ince.
Hamsinin fiyatı ana vatanı Trabzon'da bile yedi lirayı gördü.
Şu anda yedi lira, sekiz lira. Ne diyelim Allah e, vatandaşlara sabırlık versin.
Hamsinin bitmesi balıkçıyı da vurdu. Tezgahların çoğu kapandı.
Hamsi yok. Balıklar az. Fiyatları biraz pahalı. Haliyle insan herkes alamıyor.
Peki Trabzonlu ne diyor bu duruma?
Trabzonlu olup da en az iki ay hamsi yiyeceğiz ki bizim canımız üzerimize tutsun, önümüzdeki yıl ayakta kalalım.
Karadenizliler için hala Kaf Dağı'nın ardında bir umut var.